Sevgilim,
Bartu bunlar ne?
senin için.
Benim için mi?
Evet. Sema ne diyeceğim benimle...
Bartu bak bunları konuştuk ne olur.
Ama konuştuğumuzda maaşlı işim yoktu, artık maaşlı işim var.
Şaka yapıyorsun.
Hayır şaka yapmıyorum, gerçekten var.
Kandırıyorsun bak yine beni.
Hayır kandırmıyorum.
Ne işiymiş o?
Demir beni işe aldı. Tabii metin yazarı olacağım. Yine de
Demir seni metin yazarı olarak işe aldı ya git.
gerçekten aldı. Bak inanmıyorsan ara Gökçe'ye sor.
Ona bak zaten yalan söylüyorsan şu an ıslak terlikle çarpacağım Bartu.
Ya yalan söylemiyorum aşkım. Bunlar bir iş üzerindeydi. Ben de bir el atayım dedim. Bir iki şey yazdım. Demir çok beğendi. Gökçe de fitil oldu.
Ya inanamıyorum işin var artık.
Hem de sigortalı. Yani şimdilik çok bir maaş vermeyecek ama sigortalı.
Senin adına çok sevindim Bartu gerçekten.
Bence kendi adına da sevin. Sema. Ya ben öyle güzel laflar edemiyorum biliyorsun. Şimdilik yüzük de alamadım. Malum durumlar. Ama ben seni seviyorum. Gerçekten çok seviyorum. Hani bir daha ayrılmayalım istiyorum. Hep bir arada olalım istiyorum. O yüzden benimle evlen istiyorum. Benimle evlenir misin?
Evet. Eşek.
Tamam Demircim, bekliyoruz çocuğum. Demir yola çıkmış, şimdi geliyor.
Ay ya Gökçe Demir'den önce gelirse?
Yani Muharrem'le Nilay'ı tembihlemiş sıkı sıkı. Şirkette oyalayacaklar Gökçe'yi.
Ay ne romantik ya. Bir biz böyle olamadık işte. Ah, Tarık arıyor. Alo.
Ya şu kızın da yüzü gülsün artık ya. Ha? Böyle yani telefonla nereye kadar?
Ama ne yapsın çocuk çalışıyor.
Öyle de beyonca insan işte üzülüyor gene de çocuğuna.
Ay bakıyorum da siz bayağı duygusala bağladınız.
Allah Allah, ne alakası var? Hiçbir şeye bağlamadık biz kızım. Değil mi Hikmet?
Zaten bunların yanında da hiçbir şey konuşulmaya gelmiyor. Duygusala bağladınız, ağladınız.
Tamam babacığım, bir daha bir şey demeyeceğim merak etme.
Anne, baba, sıkı durun. Japonya'ya gidiyorum.
Aa,
Tarık firmayla konuşmuş ve evi de şirket ayarlayacakmış.
ay gözün aydın Nilüfer.
O zaman hasret bitti desene.
Bitti babacığım, bitti. 2 hafta sonra gidiyorum. Ay hala inanamıyorum.
İnan güzelim, inan.
Ya ama ben Fikret'i özleyeceğim.
Ben de.
Ben de.
Ay.
Peki beni? Ya seni tabii ki özleyeceğiz.
Güzel kızım benim. Sen de mi gidiyorsun?
Vallahi tam sevgi çemberi zamanı. Gelin, gelin, gelin.
Bak birbirimizden ne kadar uzak da olsak, ayrı da olsak biz bir aileyiz. Bunu sakın unutmayın.
İyi ki aileyiz be Hikmet. İyi ki varsınız. Canlarım benim. Ay.
Kapı, ben bakıyorum.
Ya nerede kaldınız siz? Hem çiçekler nerede?
Ne çiçeği ya? Selamlar.
Bartu, her türlü hazırlığı yaptık. Çiçekleri bekliyoruz oğlum. Nerede çiçekler?
Ha çiçekler. Çiçekleri şey yaptım ben ya. Yedim. Acıktım yedim vallahi.
Bartu, o çiçekler yoksa...
O çiçekler yoksa bu çiçekler var değil mi? Her kadın bir çiçektir ne de olsa.
Oğlum ne yaptın çiçekleri çabuk söyle.
İtiraf et lütfen.
Vallahi Bartu sabahtan beri bir aksilik çıkmasın diye burada deli gibi çalışıyoruz. O çiçeklere bir şey olduysa öldün oğlum sen.
Ve abisini çiğ çiğ yeriz. Çiçeklere ne oldu söyle.
Tamam be tamam. Çiçekleri hayırlı bir iş için kullandım.
Ne demek ulan hayırlı bir iş için kullandım? Ne yaptın çiçekleri?
Biz Sema ile evleniyoruz. Çiçekleri de evlilik teklifinde kullandım. Pişman da değilim.
Ay evleniyor musunuz?
Kızım, senin aklından zoru mu var evladım?
Sema, sen çok gençsin. Neden böyle bir şey yapıyorsun ki?
Allah Allah. Şunlara bak ya. Aile dedik bağrımıza bastık. Truva atı çıktınız ha.
Ay lütfen Bartu sen susar mısın? Genç bir kadının geleceği söz konusu burada.
Semacığım eminsin değil mi?
Ya vallahi eminim yani çok düşündüm. Her ne kadar bu çiçek meselesi beni çok şaşırtmış olsa da yine de kabul ettim. Çünkü benimle çok uğraştı. Benden hiç vazgeçmedi. Hem de hiç kimsenin uğraşmadığı kadar uğraştı benimle. Üstelik yani şimdi böyle bakan bir adama ben nasıl hayır diyeyim?
İyi yavrum. Madem ki siz böyle bir karar vermişsiniz, anlaşmışsınız. Öyle değil mi? Hayırlı uğurlu olsun.
E madem aileye hoş geldin kızım.
Vay ulan eşek sıpası. Büyümüş de aile kuruyormuş, evleniyormuş.
Beni ısırdı.
Selamlar. Vay, hoş geldin oğlum.
Hoş bulduk.
Nasılsın Demirciğim?
Sağ olun siz. Yoruldunuz değil mi?
Eh biraz.
Yorulduk ama değdi vallahi.
Sağ olun.
Gökçe nerede?
Onu ajansta tutuyorlar hala.
Bizim ajans. Ben de oradayım.
Çağırsak mı artık?
Her şeyin hazır olduğuna emin miyiz kızlar?
Eminiz Rezdancığım. En az 15 kere eminiz.
Demir, Gökçe çok mutlu olacak.
Tabii çok mutlu olacak. Amacımız o zaten değil mi? Biz elimizden geleni yaptık. Bundan sonrası damat beyin elinde artık.
E tamam o zaman. Madem her şey hazır, sen Nilay'ı ara Demirciğim. Salıversinler kızımı.
Tamam.
Biz de yerlerimize geçelim artık ha.
Tamamdır.
Hadi bakalım.